Başkent Postası Televizyon sayın seyircileri, dün haftanın ilk programıydı. Bugün de haftanın son programı. Sizlerle beraberiz. <laughs> Yurt dışından, İtalya'dan, İtalya'nın değerli ünlü karikatüristlerinden Claudio MELLANA ve ona tercümanlık yapacak kızı Cecilia ile beraberiz. Ve tabii ki ve Atilla Mayda diyor ve Selahattin Ateş ile birlikteyiz. Evet, Cecilia and Claudio, welcome. How are you?
Thank you for invitation. Thank you very much for invitation. I am very glad.
Davetiniz için teşekkür ediyorum. Çok memnun oldum.
Cecilia,
Hi, thank you. Thank you for inviting us here.
Teşekkür ediyorum.
Selahattin Bey, sen de hoş geldin.
Ediyorum. I am fine too. Welcome to.
Peki, hemen şeye girelim. Kendisini bir tanıyabilir miyiz? Claudio kimdir?
Okay. Welcome to the Common Language Program with Via Mehmet Sayın Bilgi on Başkent Postası TV. Today our guests from Italy, Claudia and Cecilia. Welcome to our program.
Thank you.
Can you please tell us about bio of yourself? Who is Claudio MELLANA?
La prima domanda.
Sì.
Beh, I was born in Turin <laughs> in 1948, in una famiglia molto povera. E questo fatto ha molto condizionato il mio fare umorismo e i miei disegni, che riguardano molto gli sfruttati e i poveri. Forse anche per questo ho studiato lavorando, impegnandomi, mi sono laureato e ritengo di essere un umorista impegnato socialmente.
I will translate from Italian. So I was born in Torino in 1948 into a poor working class family. This has certainly influenced the way I make satire and humor, as many of my drawings concern the social conditions of the poor and exploited people. At university, I was a student worker and I graduated in political science and history. I think of myself as a socially committed humorist.
Okay. Kendisi 1948 yılında İtalya'nın Torino kentinde doğmuş.
Tabii biraz fakir bir işlenciymiş. Political Science'da yani siyaset biliminde ve tarih bölümlerinde okumuş. Ve kendi bu sosyal yaşantısı kendi mizahını ve kendi sanat anlayışını çok ciddi olarak etkilemiş.
Peki o zaman şimdi benden 9 yaş büyük. Kendisine Claudio abi diyebilir miyiz? <laughs>
<laughs> Bunu sormayayım. <laughs> Kızabilirim.
Peki.
Okay.
Peki asıl mesleği karikatüristlik miymiş? Yoksa ek işi mi?
My second question is, do you make a living as a caricaturist? If not, what is your job, Claudio?
No, non ho mai provato a vivere con i miei disegni. Ho fatto molti lavori per pagare i miei studi e sono diventato un manager del Servizio Sanitario Nazionale Italiano. Da qualche anno sono in pensione e sono vicepresidente di un'organizzazione non governativa che porta aiuti alle popolazioni in gravi difficoltà.
Okay.
I've never wanted to make a living out of my drawings. I've done many jobs, first to pay for my studies, and lastly, I became a manager in the National Health Service, the Italian one.
Well done. Well done.
Ben fatto. For a few years now, I've been retired, and now I'm vice president of a non-governmental organization that brings aid around the world to people in great difficulty because of war and famine.
Okay. Thank you very much. Hiçbir zaman sanatı bir meslek, geçimimi sağlayıcı bir konu olarak görmedim. Ve bu nedenle de birçok meslek alanında çalıştım. İlk olarak öğrenciyken kendi okul harçlıklarımı ve okul paramı ödeyebilmek maksadıyla çalıştım. Son olarak da Ulusal Sağlık Servisi'nde yönetici olarak çalıştım. Birkaç yıldır da emekli oldum ve şu anda da bir sivil toplum kuruluşunda başkan vekiliyim.
Ho smesso di pubblicare sui giornali ufficiali e ho collaborato per tanti anni con i giornali alternativi. Finita la stagione dei giornali alternativi, ho scelto di disegnare per il sindacato.
In 1969, I published my first drawings in a magazine called Offside. But it was the period of student protests and underground newspapers, and I wanted to be a part of it. So I stopped sending drawings.
İşçi federasyonları falan var ya paşam.
Sendikalar.
Ha, sendikalar.
Sendikalar.
Sendikalarda görev almaya başladım.
Tamam. Tekniği ve stili hangi şeyi kullanıyor? Yani bilgisayar mı, kağıt kalem mi? O gerçi öyle sorunca herhalde anlayacaktır. Evet.
Another question is, what can you tell us regarding your technique and your style?
La tua tecnica, il tuo stile.
Yes. Sì. Qui la dividiamo a metà la risposta, arrivo fino a differenti. So di non avere uno stile definito, sono sempre alla ricerca di forme nuove e differenti. In particolare io preferisco i disegni senza parole, preferisco l'idea che secondo me viene prima del disegno, e questo può avvenire in molti stili differenti.
<clears throat> I don't have a defined style. I'm always looking for new and different forms of expression. My absolute preference is for wordless drawings, where it is the idea that counts and where the realization can take place in many different styles and in different forms.
Ho lavorato a lungo con l'inchiostro di china, con il bianco e nero, ma da qualche anno faccio disegni a pennarello, li scansiono e poi li coloro e metto il lettering con il computer.
For a long time, I only worked in black and white with Indian ink, but now I draw my cartoons with a marker, then I scan them. I add the color and the script with my computer.
Wow, great. Big, big change.
<laughs>
<laughs> Yes.
Benim belirli bir stilim yok. Onu söyleyebilirim. Yani şunu tercih ederim, bunu yaparım diyemem ama bu ortama göre gelişebilir. Her zaman yeni ve farklı ifade yöntemlerini tercih ediyorum. Yani ifadem benim yeni ve farklı olmalı. Özellikle benim tercihim böyle bir karikatür yaptığımda orada bir sürü yazılar, şunlar bunlar olmamalı. Yazısız insanlar buradan konuyu anlamalı, ifadeyi anlamalı ve bu realizasyonu değişik şekillerde gösterebilmeliyim. Uzun süredir aslında ben Hint mürekkebi denen siyah beyaz mürekkeple çalıştım.
Fakat son birkaç yıldır özellikle kartunlarımı yani karikatürlerimi markerlarla yapıyorum.
Evet.
Sonra scan ediyorum. Ondan sonra boyuyorum ve bunları bilgisayarımda şekil haline getiriyorum ve bu şekilde başarılı çalışmalar yapıyorum.
Anladım. Teknolojiden uzak kalmamış. O da teknoloji en sonunda bizim gibi yakalanmış.
Aynen. Aynen.
Karikatür çalışmasıyla ilgili geçmişi nedir? Gerçi bir nebze bahsetti ama bir de ne zaman böyle kariyer olarak kendisinde bunu görmüş bu sanatı?
Okay.
Molti libri di medicina e fatto manifesti per iniziative culturali e caricature per quando me le chiedevano per dei giornali. Quando ho cominciato a lavorare come manager ho avuto pochissimo tempo per continuare a disegnare. Ho ripreso adesso che sono andato in pensione e ne sono molto felice. Ho una mailing list di oltre 1500 persone alle quali ogni settimana mando delle vignette e una pagina e un profilo su Facebook.
As I said, my choice was to draw for the Workers' Union free of charge, and so I did for almost 30 years. I've also illustrated medical books, posters for cultural events, and caricatures for newspapers when they asked me to do it. But it was never my intention to make it a profession. When I started working as a manager, I no longer had time to continue drawing, so I started again when I retired, and I'm very happy about that. I also have a mailing list of over 1,500 people to whom I sent weekly satirical cartoons, and I also have a page on Facebook.
Thank you. Retiring is freedom. <laughs> Retiring is freedom. Daha önce de söylemiştim.
La pensione libertà.
<laughs> Daha önce söylemiştim. Ben sendikalarda çalışıyordum ve burada yaparken çizdiğim şeylerden para almıyordum. Para karşılığı olarak bunu yapmıyordum. Aynı zamanda tıbbi kitaplarda ve kültürel olaylarda bazı çizimler yapıyordum. Fakat ben hiçbir zaman bu konuda profesyonel olayım, yaşamımı buradan kazanayım diye düşünmedim. Bunu biraz daha böyle aslında idealist bir yöntemle, idealist bir insan olduğum için yaptığımı düşünüyorum. Tabii yöneticilik yaptığım döneme geldiğimizde o zaman vakit bulamıyordum işin açıkçası. Fakat ne zaman ki ben emekli oldum, yeniden mutlu oldum çünkü kendime yeniden karikatür çizecek bir zaman ayırmayı başarmıştım. Benim mail listemde 1500 kişi var. Bunlar haftalık olarak bana karikatürler, satirik imajlar gönderiyorlar. Ve bununla birlikte Facebook'ta da 2000'in üzerinde profilimin kontağı var. İrtibatlı arkadaşım var. Yazdıklarımı, çizdiklerimi onlarla paylaşabiliyorum. Ve bu beni profesyonel olmaktan daha çok mutlu ediyor.
Tabii 2000 kişinin içine biz de dahiliz değil mi? 2999 2000. <laughs> Peki.
2000 including Mehmet Sayın Bilgi or not? In Facebook account.
Sorry, can you repeat that?
2000 Facebook contact, Claudio mentioned. Include Mehmet Sayın Bilgi or not? He is asking.
<laughs> Anche.
<laughs>
Include, okay.
Ok.
Okay.
Yes, it's included.
Thank you.
<laughs>
Şimdi gelelim güzel bir soru daha. Ailesi onu destekliyor mu? Tabii bu arada ailede başka çizer var mı? Mesela Cecilia'da şey yapıyor mu? Çiziyor mu mesela?
Bunlarla ilgileniyor mu?
<laughs>
As Cecilia support you today as an interpreter, we understood that your family always support you. Is it true?
Yes, it's true.
Is it true?
It's true. It's true. My daughter, my wife, my son Giulio, my daughter Antonella, my son Giulio and my daughter, cioè my wife, sì. Apprezzano molto questa mia passione e con loro ho anche, con ognuno di loro ho disegnato dei libri.
Yeah.
Mi danno anche molti consigli che io apprezzo.
Okay.
So my wife and my two children are really supportive of this passion, with each of them, I've published some small books, and they always give me tips and suggestions that I always take into account.
Benim ailem, özellikle çocuklarım ve eşim bu konuda benim isteklerimi çok destekliyorlar. Hatta ben bu konuda bir küçük kitap dahi bastım. Her zaman bana yararlı olan yorumları ve önerileriyle fevkalade destek oluyorlar. Any artist in your family? For example, Cecilia, are you an artist also?
Cecilia, are you driving?
No, <laughs>
<laughs>
No, not yet.
I'm not very good at drawing.
Not yet. <laughs> Ben bu konuda başarılı değilim diyor.
È simpatico.
Neither do I.
Peki.
<laughs>
Peki.
Neither do I.
Diğer meslektaşlarıyla ve sanat galerileriyle temas halinde mi, nasıl?
Okay. Are you touching with other colleagues and the world of art galleries? Question 13.
Se ti ha chiesto se sei in contatto con qualche caricaturista, è la risposta 13.
Question 13.
Allora, yes, ho molti contatti con amici che sono anche colleghi umoristi, e quasi tutti italiani e qualcuno francese, perché la scuola francese mi ha affascinato sin da quando ero ragazzo e per l'estrema libertà di espressione che hanno. Infatti il mio primo viaggio all'estero è stato per andare a Parigi Wolinski.
Yes, I do have many contacts with friends who are fellow humorists, and almost all of them are Italian, but a lot of French too. When I was young, I was fascinated by the French school because of the extreme freedom of expression. In fact, my first trip to ever was to Paris, to the Charlie Hebdo office where I met Wolinski.
Okay. Elbette benim birçok irtibat halinde olduğum arkadaşım var. Karikatürist var, mizahçı var.
Şey söylüyor, oraya da gitmiştim diyor. Ondan da biraz bahsetti Wolinski.
Peki üyesi olduğu herhangi bir dernek veya şey var mı? Ulusal veya uluslararası karikatür derneği gibi.
What can you say about National and International Cartoon Association? Are there any association or platforms that you are member of?
Yes, credo sia molto importante che esistano associazioni nazionali e internazionali di umoristi e quindi è molto importante aderirvi perché la fratellanza tra di noi viene prima di qualunque divergenza di opinione. I veri umoristi sanno fare, ma sanno anche accettare la satira, che è una battaglia di idee e non di armi.
I think it is very important that national and international organization of humorists exists, and it is important to join them because brotherhood and sisterhood come before any difference of opinion. So true humorists know how to make and accept satire, and which is a battle of ideas and not of weapons.
Okay. Öncelikle şunu söyleyeyim. Ulusal ve uluslararası derneklerin, organizasyonların, karikatür oluşumlarının olması çok önemli. Bunu öncelikle saptama olarak yapayım. Ayrıca bunlara üye olmak da çok önemli. Çünkü burada kardeşlik gelişiyor. Yani değişik fikirler oluşuyor ve aynı zamanda insanlar arasında kardeşlik gelişiyor. Ve karikatürü, hicvi, satiri kabul eden insanların bir fikir olarak bunu bir silah olarak kullanması çok önemli. Yani gerçek silah değil de fikri silah olarak kullanmak çok önemli. Ve ben de bunlar arasında federasyona, Karikatürcüler Federasyonu'na üyeyim. Uluslararası Karikatürcüler Federasyonu'na üyeyim.
Peki 18. soruya gelelim. Türkiye ve Türk karikatür hakkında ne düşünüyor?
We have approximately about 5 minutes left. So we are moving into question 18. What do you know about Turkey and Turkish caricature? Do you have any experience?
La domanda 18, se conosci qualche caricaturista turco.
Yes, <laughs> I like caricaturiste turchi perché in Italia sono conosciuti già dagli anni 60 a Bordighera, a Tolentino, a Forte dei Marmi. Io faccio un salto magari anche dopo, no, va bene. Ah, vado avanti con la domanda. Sfortunatamente non sono mai ancora stato in Turchia, ma ho molti libri e alcuni sono questi qua.
Wow.
Turan Ferruh Doğan, Turan Selçuk.
Wow.
Bunlar sen de biliyorsun Selahattin, Türk karikatürünün duayenleri.
Onları kitap mı hediye etmişler?
Albümlerinden hediye etmiş, imzalı.
Wow. With a signature. Great.
İlginç değil mi? <laughs> İşte bizim karikatür ortak dil diyoruz ya, dünyanın ortak dili.
İyi iş, evet.
Nereden ne çıktı görüyorsun bak. Evet.
So, Cecilia, this is your turn.
Yes, so it's that he really appreciates Turkish authors, and in general in Italy, they are very much known and appreciated. And they've also been a part of many festivals like the Bordighera Salon, the Forte dei Marmi or Tolentino Festival. And unfortunately, I've never been to Turkey, but I know some Turkish caricaturists like the one that he showed the books of. Contest di caricatura in Italia, vero?
In the world. Is it true?
Nel mondo.
O
Nel mondo? No, no, in the world no. In Italy, in the world no, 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 no.
In the world. No.
It is, I think, a New York.
In New York. Ah, really?
In New York.
Henüz nihayet gelmişti ki tam o anlarda tüm
ama ben okuduğum yerler
Yeah, after 1945.
It was, so if you mean the first in time, it was in New York in 1945.
1945.
Yeah, after that date.
Okay. 1945'te ilk New York'ta yapıldı. Ondan sonra bizim İtalya'da yapılmaya başlandı diyor.
bizim kitaplarda bizde İtalya yazıyor ama neyse şöyle bakalım buna hazırlıklı değil.
Mr. Bilge. Some researchers says the first international cartoon contest were in Italy. Some,
In Italy
Okay.
yeah.
is 1911 a Torino.
Ah, so the first one was in Torino in 1911,
International.
the international one.
Ne diyor?
Yani uluslararası olanın işte New York'ta olduğu konusunda ısrarcı paşam. <laughs> Bir ara bakalım.
Neyse onu ben şey yapayım.
Çünkü 1-2 dakika kaldı. 1 minute or 2 minutes left. So we are moving another question.
Evet, son şeyini son cümlelerini alabilir miyiz? Ne mesaj verir gerek Türk gerek dünya karikatür camiasına?
Okay. This is the first day of Ramazan for us. So 30 days Ramazan. Ramazan in means in our culture is peace. I hope peace will be in the world, first of all. And what is your last messages to the world, to the audience?
Siamo 25.
First of all,
Che tutte le armi si trasformino in matite, in pennarelli e in acquarelli.
so that all weapons will be transformed in pencils and paints and brushes and things to color and draw.
Bugün Ramazan'ın birinci günü Türkiye için dedim. Yani daha doğrusu bütün dünya için böyle. Ramazan bizde barış zamanıdır dedim. Kendisi de diyor ki bütün silahların bittiği, acıların bittiği bir dönem olsun diyor. O zaman bir dakikamız daha kaldı. Son karikatüristler için tavsiyesini diyelim mi paşam?
Evet. Tabii.
Dire una cosa.
What is your recommendation and advice to the caricaturists, young caricaturists especially?
Qual è il tuo consiglio per i giovani caricaturisti?
Di essere curiosi, soprattutto essere curiosi, non bisogna chiudersi all'interno del proprio mondo e di pochi argomenti, ma essere sempre aggiornati, leggere tantissimo, osservare, fare domande, ascoltare, viaggiare, se possibile, ed essere aperti ai cambiamenti, non avere paura dei cambiamenti.